Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle SpellCraft haritasıyla karşınızda canlar. Ciddi video başlamadan Yunus
Efendim.
Canım, ben bu video kaç izliyoruz.
Bu videoya beş bin like istiyorum.
Aynı öyle canlar, lütfen bu video şöyle güzelden beş bin like üstü atmayı unutmayın. Peki neden? Çünkü beş bin like üstünde bu haritanın devamı gelecek. Laf fazla atmayalım. Hadi videoya geçelim. Şimdi canlar, şu anda bu harita bedava. Bakın bu fırsatı kaçırmayın. Bedavayken alın. Nereden alıyorsunuz? Marketten şeyde direkt böyle yedi günlük bir sekiz günlük bir arayüz var. Oradan alıyorsunuz ve o
Oğlum neyim ben şu an? Koluma bak. Thanos'a dönüştüm.
Thanos gibiyiz harbiden ha. Bu arada yirmi bin büyü kombinasyonu var demişler.
Ne?
Öyle demişler. Şimdi bu buz. Bu bilmiyorum. Bu toprak. O da ateş.
Tamam sen ne açacaksın?
Unlock fire. Bir ateş açarım. Aa, bin rune bir tane açabiliyoruz şu anda.
Lan benim paramı da aldın.
Ateş açıldı mı sende? O Hüseyin saat kabası tut.
Fire deyip saat kabası tutacağım değil mi?
Evet. Hop.
Zönk. Tık.
Baya güzel. Gel şu karşıya geçelim bir. Burayı açabiliyor muyuz? Aa, açtım.
Şey söyleyeceğim, buraya aslında ateş kullanmadan açmamız gerekiyor. Evet.
Oğlum bura nereye ya? Çok iyi dizaynları var. Bu ne?
Burası nere?
Upgrade Memoria Start Rift Journey. Allah. Oğlum gri anima...
Oğlum ne oluyor? Aşağı, aşağı mı düşeceğiz?
Bilmiyorum da modellemeleri aşırı iyi ya.
Allah.
O tuzak galiba. Yo, değilmiş.
Yok.
Gel. En sondakine basma, o geri yolluyor bizi.
Tamam.
Bu etrafı araştıracağız sanırım. Bir kırabiliyor muyum?
Oğlum yaratıklar geliyor.
Neredesin?
Fare tık. Hemen oradayım.
Hop. Alevimi atarım. Hasarı yüksek bunun bu arada.
Bak bak ben tık diye yumrukla yumruk koyuyorum ben. Yumruk tık.
Yumruk vurabiliyor musun?
Evet evet tık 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 tık.
Oo, bir dakika.
Allah buraya geniş fareler geliyor. Tık.
Hadi.
Zönk.
Çok iyi. kırk beş saniye sonra yeni bir sandık gelecek.
Oğlum bu bayağı iyiymiş. İndi burası.
Abi bak, adamlar mod yapımcının yapamadığını yapmış Game Mode bir. Şey, ben jetpack... O ne? Ay.
Oğlum bir söyleyeyim, bu zor. İşte bak bu zor. İşte bak bunlar zor.
Jetpack'le uçar gibi uçabiliyoruz canlar. Sonunda öyle birisini yap yapabilen biri çıktı sonunda yani.
Tık. Bak bunlar kolay. Bu fareler bu çıtır çerez de şeyler. Oğlum o neydi öyle örümcek?
Puan ne zaman verecek? Aa, bunlar iskelet mi yoksa?
İskelet.
Hadi indiririz.
Tık. Al bakayım sen şunu. Aa kavanoz.
Hadi.
Ya kavanoz ben niye kıramıyorum? Aa. Bonus chest.
Ne oldu? Aa gel şu işareti takip et.
Bunlar ne? Wormy tail, poison string falan.
Bakayım. Bana Wormy Tail'da Sharp Fangs ver. Galiba craft yapımında kullanılacak. Aa burada. Oo.
Oo paralar.
Aa ne verdi? Source Sapphire. Aa yüz dolar şey yüz kristal değerinde. Hop bu ne şimdi?
Bayağı da bir şey var.
Bu geri bu yeni odaya gitmemizi sağlıyor. Gel.
Zenk.
Oğlum çok iyi yapmışlar be.
Oğlum harbiden bayağı iyi yapmışlar. Oo, robotları binebiliyor musun?
Binilmez ya. Başka sende ne var safir dışında?
İyi yak. Ee, Design Topaz var. Design Emerald var.
Arkanda.
Emerald var. Safir Allah.
Bunlar bize saldırmaktan çok şu acaba portala mı girmeye çalışıyorlar?
Olabilir, olabilir, olabilir. Bir şey mi? Ma- çok mantıklı. Bence o portalı koruyoruz biz.
Bu arada Wormtail şeyi yarıyor. E, nasıl derler, satılıyor onlar. Parayla kendi alevimden hasar yedim ya.
Üst kata çıktım. Allah.
Geliyorlar mı? Evet.
İs- iskelet fareler de var.
Vallahi koyarım ha.
Oğlum bu alev zenk. İnin bakayım çocuklar. İn in in.
Hadi hadi hadi. Çok güzel. Karşıdan da geliyorlar. İskeletler geliyor karşıdan.
Muazzam o. Oğlum bir şey mi? Harbiden buraya savunuyoruz ha.
Evet buraya geliyorlar. <laughs>
Tek. Git bakayım.
Fazla da uzakta şey yapma.
What? Uçalım, uçalım, uçalım.
Ve diğer büyülerle bunları kombin edebiliyoruz sanırım.
Büyük ihtimalle yoksa yirmi farklı büyü nasıl olacak?
yirmi değil.
Nasıl?
yirmi bin.
<laughs>
yirmi bin. Haritanın iddiası bu.
yirmi değil, yirmi bin mi?
yirmi bin büyü bilen bir büyücüyüz biz şu an.
Hadi lan oradan. O ne oğlum?
Ya ben bu Game Mode one'ın yaptığı haritaları çok seviyorum. Bak modellemeler mükemmel.
Sandık açtım.
Sandık nasıl açtın?
Burada bir tane sandık koymuşlar.
Aa, Allah o bizim bonus sandığımız mıydı acaba?
Dem- Yok bence bonus sandık değil. Demek ki öncekinde de koymuşlar.
Ben de onu düşündüm şimdi. Biz nereye gideceğiz?
Bak burada odunları kı- yaktı ya geçenler, bak odunları yakıyorum ben şu an mesela. Üst katta. Bir yer açıldı.
Aa bu merkezde bir şey var, Rift. Aa burada sandık var.
Bak burada ben şu an şey indiriyorum. İndir. Allah oğlum burada buraya gel.
Yaratıklar var.
Evet evet. Üst katta girdim. Ee, sağ taraftaki üst katta şey var ya, zaten yakılmış bir yer var. Yani buraya gelmişsin oğlum zaten.
Hop güm.
Tek.
Ne kadar malzeme? Oo bir şey değil mi? yirmi. Aa buna berbat bir şey bir şey. yirmiye satılıyor.
İndir hocam bu iskeleti. yirmiye satılıyor mu? yirmi de iyidir yani.
Ölünce kuru kafa mı çıktı onun içinden?
Olabilir.
Uf, tamam gel. Yukarıdaki yazı gittiğini hesaba katarsak geri dönebiliriz belki. Bu ne? Bunu da açayım. Ee, örümcekler var.
Geldim.
Hadi.
Zınk. İnin bakayım. Bücürler sizi. Hemen yukarı çıkalım.
Ne oldu? Tamamladık. Bak böyle şarkı çalınca ya da bir efekt çıkınca harita tamamlandı.
Ya efe, efekt var ya direkt.
Şuradan A port sandığa gelecek. Hop açarız. Çok güzel. Tamam. Gel girelim bakalım.
Boba. Hmm.
Oo. Aa şurada yaratık bak şurada yaratık canlandı galiba. Sen orayı bir tut. Ben şuraya bir bakacağım. Oo sandığı koruyanlar var.
Oğlum bunlar ne? Burayı nasıl tutayım?
Aa bunlar buz elementi, ateşe dayanıksızdır.
Evet öyle olmuş bu arada harbiden.
Abi çok az, çok hızlı öldüler.
E ben buz alsam şimdi kaybetmiş miydim acaba? Ya da yoksa bana karşıma alev mi çıkarıyordu?
Çok daha zor öldürecektin. Bu arada dalgalar gelme...
Ben, bence bak bence bir söyleyeyim sana bu arada.
Ha.
Ee, bence herkesin en başta alev alacağını tahmin etmişler.
O kadar da değil.
Oğlum yani bence yüz kişiye sorsan yetmişi falan alev der ilk başta.
O ne lan? Aa!
Ha.
Yusuf Emir, rüzgar yaratıkları geldi.
Lan oğlum geliyorlar.
Hadi. Oğlum.
Oğlum rüzgar alev çok şey değil yalnız ha, iyi değil oğlum git lan.
Hadi.
Şimdi döverim ha.
Bunlar ne oldu, etraf alev birikti. Oo, bir, bir şey vurdu bana.
Oğlum bir söyleyeyim mi? Çok az, çok zor öldürüyoruz ha bunları.
Alev at. Aa, elementi emdiler.
Oğlum harbiden bunları öldürmek çok zor. Ben yumruk atıyorum buna. Anca öldü yumrukla.
Alev atmaya başladılar. Biz alev büyü satınca bunlara. Bak alev yaratığı gelseydi böyle hasar yiyecekti işte.
Oğlum ölmüyorlar ki zaten bunlar. Ben yumruk atıyorum bunlara. Alev işe yaramıyor.
O yüzden e, içeride örümcekler bana bir selam çaktı, haberin olsun.
İn bakayım, in bakayım.
Hadi.
Zınk.
İndirdim.
Tamam.
Bu zormuş.
Bu, bu iyiydi bak. Bu harbiden.
Buz örümcekleri. Ben buna dalıyorum. Bu arada bir, bir dalga daha gelebilir.
Tık.
Haberin olsun. Daha yukarıdaki slotta olmadı.
Şöyle hemen bunları indirelim. Tüm gücümle alev.
Tertemiz. Burada kapı varmış. Kapıyı kırdım. O ne lan? Zehir. Zehir var. Dikkat et.
Ona dikkat. Tık. Oğlum, oğlum o, o zehir örümceği değil mi?
Zehir örümceği var.
Öldü.
Öldü. Tamamladık haritayı ama gitmiyoruz.
Enayi.
Çünkü sandıkları açmamız lazım.
Oğlum bura nere? Memories of Undead diyor.
Bakayım. Ay, ha, bu hikayeyi de anlatmış bir yandan.
Ha, hikaye. Demek ki hikayesi de var. Bak güzel.
Kitaplığa ekleme yapıldı dedi. Şu haritayı biraz gezelim, şu sandıkları bir bulalım. Ben bir tanesinin yerini biliyorum, ona gideceğim.
Ben burayı arayayım. Bak burada şey var. Yakmam gereken bir yer var.
Ama yani çok az birikiyor para gibi geldi bana ya.
Ama daha satmadık şimdi, o da var. Şimdi satsam.
Aa, burada sandığı kaçırmış. Evet.
Burayı yakıyorum. Burada ne var? Boş mu acaba burası? Ha bak burada da sandık var.
Güzel de toplayabildin, topla. Tamam. Burada başka bir şey kalmadı herhalde ya.
Yok başka bir şey yok. Gidebiliriz bence.
Hop şöyle atlayalım gidelim hadi bakalım. Hop.
O. Hmm.
Güzel, yeşillik araziye ilk oynadığımız yer burası.
Evet.
Yaratıklar spawn oldu. Direkt örümceklerle başladık oyuna. Süper.
Bu örümcekleri de hiç sevmiyorum.
Lan aşağı düştüm.
<laughs> Aşağı düştü herif harbiden.
<laughs> Gerizekalı. Aşağıdaymış lan orası, boşluk yokmuş pardon.
<laughs> Oğlum zehirli iskeletler var artık diyeceğim.
Aşağıda yol varmış.
Bu slime mı ne bu?
Dur bakacağım ona da, şunları bir öldürmeye çalışıyorum şimdi.
Ha bak bir şey söyleyeyim mi? Alevle etkileşime giriyor bu arada bunlar.
Ben şu buz örümcekleri indirmeye çalışıyorum.
Harbiden oğlum bak direkt alevle etkileşime giriyor bunlar, yanıyor sonra. Gelme yanıma artık.
Aa, Sticky Sack çıktı. Poison Sting. Oo baya güzel. Bunları satalım ya. Aa, buz iskeleti.
Tık. Ya ama iyi siz yanın ya.
Ya biz ee, şey anlık hasar vermiyoruz. Biz yakarak hasar veriyoruz.
Evet evet biz o yüzden biraz uzun sürüyor bizimki ama. E, açıkçası mesela ben şey alırdım. Buz alırdım ben.
Buz da yavaşlatıyordur.
Ya hasar veriyordur sonuç olarak.
En çok hasar toprak veriyordur bak sen. <laughs> Ondan emin ol.
Ha, e, olabilir olabilir. Ama ben her zaman önce buz alırım ya.
Kaçırdığımız gözden bir şey var mı? Fazla da kaçırmayalım. Bu arada istersen geri dönebiliriz yakın zamanda.
Şöyle ben bunları öldüreyim. Olabilir. Geri, geri...
Malzemeleri satalım.
Aynen aynen bir şey alalım ya.
Aa bak bu e, iskeletler yapış dedin ya, bu slime mı ne diye.
Aha, onlar patlıyor işte zehirlenip.
Onlar patlıyor şeyle birlikte, alevle.
Burada iskelet ordusu var.
Ya Game Mode One gene konu. Bu bak bir şey değil mi? Bu haritayı paralı satsalar gocunmam. Bak o kadar netim.
Oğlum paralı çoğu haritadan çok iyi bu. Yani paralı haritalarda oynadık.
Yani biz o kadar paralı oynuyoruz. Minyonlar D L C falan geliyor. Yok abi yok yani bunun gibi yapan çıkmıyor. Zaten Mojang Mojang son zamanlarda bozdu D L C'ler konusunda.
Vallahi çok iyi yapmışlar.
Eski minyonlar haritasını gördüğünüz zaten canlar, yakın zamanda videosunu yükledik. Yani bir ona bakın bir buna, yani yeni D L C'lere bakın. Bu D L C de değil, bu bedava bir harita paylaşılıyor şu an. Etkinlikler kapsamında. Sandık buldum.
Başka da bir şey yok gibi. Sandığı açayım ben burada. Açmışsın galiba. Yok açmamışsın.
İstersen e, bir, bir el daha atalım, sonra geri dönelim, eş, yeni büyüler alalım.
Olabilir olabilir. Hemen dönüyorum ben.
De sen dönünce ben de geliyorum acaba?
Dönüyorum dedim, ben portala giriyorum yani.
Bir gir bakayım.
Girdim.
Ben de arkandan gireyim. Evet direkt atıyor normalde.
Güzel.
Bir boss fight çıkmazsa koyar yani.
Ama bence bir söyleyeyim yani bunun başka bir girişi yok. Normalde biliyorsun dö-, dört tarafı açık oluyordu bunun. Bunun kapalı.
Oo, iskelet ne?
Ben burada bir şeyler bekliyorum yani.
Ben aşağıda kaldım. Yardım et.
Yardıma geldi. Ben de aşağıda kaldım.
Köprüden düştüm ben.
Allah yanıyor.
Hadi.
Oğlum üç, üç kalbim kaldı. üç kalbim kaldı. üç kalbim kaldı.
Az önce acaba ölünce eşyalarımız gidiyor mu? Onu düşündüm şimdi.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. O çok kötü olur. Bence gitmiyordur ama yani böyle bir oyunda gitmesine.
Bilmiyorum artık.
Ya bence bunun amacı öl tekrar oyna. Oğlum şey, onun ne deniyor o oyunlara?
Ya roguelike.
O, ya onun gibi.
Canım çekti. Hades oynayacağım ya videodan sonra. Vallahi canım çekti.
Onun gibi işte.
Hades oynayacağım videodan sonra.
Bence onun gibi yapmışlar.
Şöyle bir bakayım buraya da. Aa kitap buldum. Tamam yeni bir Memory of Training diye bir şey buldum.
Şu alev ölebilir mi ya?
Hadi. Oğlum çok iyi be. Vallahi diyorum animasyonları çok iyi yapmışlar ya.
Ya ölecek misin? Cigarım sen ama. Sonunda ya. Allah yere düştüm oğlum. Burası niye bu kadar fazla canavar dolu ya?
Ee, buz yaratıkları soğuk hasar veriyor.
Soğuk hasar mı veriyor? Oğlum bu rüz bak rüzgardan bak. E şu an nefret ettiğim şey rüzgar ya. Bunu kim akıl ettiyse yani hani var ya.
<gasps>
Şu an iğrendim harbiden, bu ne ya?
Hadi bir daha bir koyarız. Tamam çok güzel.
İn lan oradan. O Allah bir şey vurdu bana. Lan ne vuruyor bana?
Hadi. Bana vurma.
Buza dönüşmüş.
Ne?
Şu rüz-, rüzgar yaratığı buza dönüşmüş, bana buz sıkıyor.
Harbi mi?
Lavuğa bak. Ya zehirlendim şimdi de ya.
Oğlum ne kadar uzun sürdü böyle.
Dayı seni patlatalım biz.
Oğlum çok uzun sürdü ya.
Patlat!
Tamam.
Ha. Ne yaptın da gitti la hepsi?
Bilmiyorum. Anlamadım, bir anda gitti. Süre doldu sanırım.
Olabilir. Güzel. Bayağı güzeldi bu.
Tamam, bunları al Yusuf Emir. Paraları aldıktan sonra bana haber ver. Return Dark Old diyeceğim. Bölgeye geri döneceğim. Topladın mı malzemeleri?
Yani sandık aradım da bulamadım.
Blight. Toprak yok. Blight var. Frost var. Thunder var. Wind var.
Sen geri mi döndün?
Yok, döneceğim dur.
Ha bak burada bir tane sandık buldum.
Buradaki sandığı açacağım, öyle döneceğim. Tamam, dönüyorum ben.
Sen dön artık, yapacak bir şey yok zaten burada.
Oğlum ya, animasyonlara bak.
Bayağı güzel yapmışlar.
Şimdi bunları nasıl satacağız? Ha, oğlum beni yakıyorsun.
Sen de mi yanıyorsun oğlum?
Beni yaktın.
Bu ne? Ha bu benim özelliğim zaten.
Dur şimdi bizim satacak bir satıcı bulmamız lazım.
Satıcı var mı ya?
Bu ne? Spell altar. Place your spell inside central the runes. Aa, dur.
Bak random rune veriyor iki yüz elliye bu.
Hangisi? Aldın mı bir tane rune?
Spell loot bin dokuz yüz kırk. Ben bunu satsam bin dokuz yüz kırk para mı elde edeceğim şimdi?
Bakayım. Ne diyor? Evet. iki bin dokuz yüz yetmiş para aldık. Bize bir tane rune almak istiyorum.
Oo. Ve dört bin dokuz yüz oldu.
Bir tane rune aldım.
Ben de alayım hadi bir tane.
Kaotik. Ateş büyümüze bastım.
Gravity.
Dur, ateş büyümüze basayım.
Ben nasıl? Ben de basayım bunu.
Hold the spell altar. Bekle. Upgrade Runic Imprinter. Ha bu.
Ha, bine varıyorsun onu.
Dur. Spell'i koydum. Kaotik rününü koydum. Tamam.
Oldu galiba, ben de yapayım.
Evet oldu.
Gravity verdim ben de.
Tamam. E, sağ tıkla şimdi buna tekrar. Şöyle. Tamam. Ateş büyün gelmiş olması lazım.
E ne oldu şimdi?
Vurduğun bak, vur bir yere bakayım. Büyük.
Bence daha Gravity derken bence daha uzağa falan gidiyor olabilir.
Yok, yukarı çıkartacak düşmanları. Yerden yükseğe çıkaracak.
Ha.
Şimdi gel şu yetenekleri biraz alalım.
Bayağı da para kastık bu arada. Sen şey diyordun da dört bin dört yüz on paramız var ki şey aldık.
Evet evet. Hepsini alalım. Unlock bak. Bunun diyor ki e, Impact Damage Medium. Bunun ha o işte bu.
Alalım.
Evet. İşte bu. Çok iyi.
Thunder oğlum zaten bu.
Ama bak altta şeyi var. Güç limiti var. Aa ben onu fark etmedim. Bizim stamina gibi bir şeyimiz varmış.
Evet öyle bir şey varmış.
Şey açalım. Blight açalım.
Açalım bak. Bu mesela zehire, bunu zehir alsam büyük ihtimalle canını yenileyecek.
Bu alanı genişmiş bunun. Atıyorum. Aa evet. Zehir bu. Hüseyin zehir bu.
E vay evet, evet, bayağı alanı genişmiş oğlum bunun.
Bana da vurdun, teşekkür ederim.
Ne demek? Mesela attım. Thunder attım.
Thunder'ı merak ettim.
Thunder iyi vuruyor.
Oo bayağı vuruyor.
Fire attım.
Bak ateş vurmuyor. Ateş sonradan vuruyor.
Güzel ya.
Benim hoşuma gitti. Ben bir rune daha alacağım bu arada. Bakalım. Upgrade Rune Carver. Ne demek bu? Upgrade Carver the Combine Runes. Tamam. Ra- bir tane aldım.
Yavaş atıcı. Bunu
Slowness verdi. Dursun. Bir rune daha alalım. Lifetime. Allow spell fly for... Aa bak daha uzağa uçuyor büyülerimiz. Yazıyor üstünde.
bak iyiymiş bak, o iyiymiş.
Şöyle yapalım. Ee, büyüler daha uzağa uçsun istiyorsak bu yıldırım çok işimize yarar. Yıldırımı koydum.
Yaşam süresini koydum.
Koy.
Daha uzağa gitsin. Ee, şunu da açayım. Aktif edelim şunu. Yıldırım büyüm gelsin. Evet, yıldırım büyüm artık daha uzağa gidiyor. Bu arada Rune Imprinter açtım. Sana da verebilirim istersen bak. Burada şey geldi. Snake.
Alayım, alayım, alayım. Tabii ki de alayım.
Ee, Slither and back to forth. Arkana da atıyor büyüyü.
Hmm.
Şimdi Slowness versin. Blight efektimiz. Hem slowness hem arkama gitsin. Aktif edelim. Tamam. Sende olmuyor değil mi? Sadece bende oluyor.
Yok, bende olmuyor.
Aa, yamuk yumuk gidiyor, bir dakika.
Allah yanıyorum.
Yılan gibi gidiyor, yılan gibi.
<laughs> Yılan gibi ne oğlum?
Vallahi yılan gibi gidiyor. Neyse. Canlar, biz bu videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bunun devamı için şöyle beş bin like üstü atmayı unutmayın. beş bin like'da bunun devamı gelecek. Gördüğünüz gibi bir ton farklı kombinasyon var, bir ton farklı şey var. Hepsinin videosunu çekeceğiz canlar. O zaman bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.